Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Case-Storm'dayız. Gece vakti oynuyoruz. Ondan önce arkadaşlar, Case-Storm'da benim gibi kazanmak istiyorsanız aşağıdan benim linkimle girip siteye kayıt olup 1 dolar alabilirsiniz. 1 dolar arkadaşlar, bir sürü kasa açabilirsiniz. Bu arada yüksek bir param var. Çok fena katlamıştım videodan önce. Fena katladığım için arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu an envanterim bomboş. Envantere bir şeyler çekmek istiyorum. 2650 dolarım var. Güzel bir envanter yapmak istiyorum. O yüzden dizeceğim yani. Siz de izleyebilirsiniz. Dediğim gibi aşağıdan kayıt olup 1 dolar alıp sitede oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlayalım reis. Şöyle kasa açarak önce başlayalım. Şunu gördüm. Neymiş böyle? Güzel bir şeye benziyor mu? 13 dolar, 11 dolar, 11 dolar, 11 dolar, 11 dolar. 11 herhalde, 40-30 diyor. 250, 200 bandı. 300, 400, 1400 bandı ve 32 dolar kasa. Bence güzel bir kasaymış. 3 tane yapıştırıyorum 98'den. Bıçak verirsen güzel olur. Yükseltmemiz için güzel şeyler gelmesi lazımdı. Çöp verdi. 37 verdi. Biz 90'dan açtık. Cidden çok güzelsin. Bir bir açmayı tercih ediyorum ya ben. Envanter dizeceğim için güzel şeyler çıkması için bir bir açıyorum. Gel şuraya işte ama. Gel şuraya işte. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ver bakayım burayı. Ver bakayım burayı. Mor versen de olur. Tamam, bu 34 dolar. 34 dolar. Aynen 38 falan. Bir tane daha yollayacağım, bundan sonra çıkacağım. Bir tane daha yollayacağım, çıkacağım. O kırmızı gelsen çok iyi. Kırmızı gelse çok iyi. Golden Royal ne kadar? Golden Royal ne kadar? 300 var onun. 2, aynen 237. Çıktım bundan. Şimdi ne açsak ne açsak. İki tane bıçak yollamak istiyorum ki envanteri toparlayayım. Bıçak çıksın bir tane güzel. Bir tane bıçak çekelim envantere diyorum. Ne gelsin? Blue Steel de gelebilir. Blue Steel gelsin, güzel olurdu. Çok kötü. Çok kötü. Cidden çok kötü. Çok kötü. İki tane daha yollayacağım bundan ya. Ya da yok. Daha yollamıyorum reis. Daha yollamayacağım çünkü güzel bir envanter yapmak istiyorum. 1000 dolar da diğer şeye bırakabilirsek tabi, Allah nasip ederse diğer videoya benim için daha güzel olur. O yüzden güzel kullanıcı kasalarına gidiyorum. Bakalım neler var kullanıcı kasalarında. Şöyle güzel kasalar neler var. Daha fazla yükle de bakayım. Bu neymiş? Unique White diyor. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Daha fazla kasa yükle diyelim hemen. Şu ne? %50-50.
%45 55 ama 3 tane yapıştırsam mı? Bir tane gelse kar mı? Değil. 2 tane yapıştırsam 2 tane gelmez ki. 2 tane şundan gelirse büyük ihtimalle hapı yuttuk demektir. 2 tane bıçak geldi. Çok güzel. Çok güzel. 2 bıçak gelmesi cidden harika bu arada. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Daha bıçak vermeyeceği için burası %90 eminim ki bıçak vermez. Çıktım. Birkaç tane daha farmlık açmak istiyorum ya. Kullanıcı kasalarından. Şu ne? Bu neymiş böyle? 6 cent, 12 cent, %40, %50 50 diyor. Şey veriyor diyor. Bıçak. 145'lik. Hiç gerek yok bence. Hiç gerek yok. Kötü çünkü. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Şöyle bu ne? Yok, bu da sarmaz. %15 diyor. Vermez bu zaten. Bu hiç sarmadı beni. Şöyle bakıyorum reis. Ne var? 16 dolarlık geç bunu. Buralarda ne o ne? Bu da çok kötü ya. Kanka. Böyle kasaları hiç sevmiyorum ben. Şöyle kasalarda nasıl çıkacağız ben onu bulamadım ya. Bu ne? 444 dolar. Hydra var, bu var. %10 10. Bundan bir tane gelse zaten uçarız ki. Uçarız kanka. Ama şimdi ona ben 444 dolar verip oradan 10 centlik bir şey atacaksa hiç vermesin. Bıçak açarım daha iyi. İki tane hatta bıçak yolluyorum. Oradan 10 cent çıkacak iki tane bıçak açacağımız şeye. Sonra lore gel. Lore diyorum, Tiger Tooth. Aynen, Tiger Tooth daha iyidir bence. Tiger Tooth 270 mi? Oğlum lore ne kadar acaba? Nerede o? 499'muş lan. Hangisi Tiger Tooth daha ucuz ya? 264'müş. Neyse, sıkıntı yok. 1300 dolarım var. Şu an ben buradan envanterimi yapacağım. İlk önce bir AK çekmek istiyorum kendime. AK yazalım. AK 47 diyeceğiz moruk. Aynen şöyle. Ya Bloodsport çekmek istiyorum. Ya da ne çeksek? Fuel enjektör mü çeksek? Fuel enjektör çekelim. Soldan yapıştırdım. Geldi. Bu. Güzel. Bu sitenin harbiden yükseltmesini seviyorum. Çünkü harbiden iyi yükseltiyor. Tiger Tooth'u kalsın. Tiger Tooth'u çekeriz. 2x yapıyorum bu bıçağı. 2x yapıp AK zaten çektiğimiz için bir de M4 çekelim.
Bir tane de M4 çekelim. Diğer bıçakları da eldivene katlayacağım. A4 değil de A1 çekelim ya. Ne diyorsun? Print stream. Sağ diyorum. Çeviriyorum. Bu gitti. Gitti bu. Bıçağımız gitti. Çok kötü oldu bu. Cidden bak, harbiden çok kötü oldu. Şöyle yapalım. Buradan çekeceğim print stream'i mecbur. Pardon, print stream seçmem lazım. Nerede print stream? Heh, 287 %29. Sol diyorum. Gitti, bu da gitti. Sağ geldi. Cidden şaka yapıyorsun şu an sen ya. Şu üçünü seçsem. Buradan Nightmare'ı alalım. Nightmare'ı de severiz. Sağ dedim. Sağ geldi. Güzel. Güzel. 70 dolarlık M4 çekebildik reis. Sıkıntı yok. Şu ikisini de arkadaşlar eldiven çekmek istiyorum. Güzel olsun ya. Kısa değil de ya da kısa mı çeksek? 1.5x'lik eldivenlerde ne var? Aynen kanka ya. Special çekelim bir tane. Mogul çekelim. Soldan gönderiyorum moruk. Sol gelecek gibi geldi şu an. Cidden sağ mı geldi ya? Şaka yapıyorsun kanka sen. Bütün envanter gitti neredeyse. Bu ne ya? 361 dolar olarak hesaplıyorum şu an. Eğer sıkışırsam o 1000 doları da harcayacağım gibime geliyor. Bıçak kasası devam diyorum ya. Bıçak kasası 3 tane göndermek istiyorum. Ama 3 tane gönderip oradan bana 3 tane Nava'ya verirsen ben senin var ya babaanneni. Ne verdi burası? Night Speed Night ne kadar? Cidden şaka yapıyorsun ya. Vallahi şaka yapıyorsun şu an. 1000 dolar neredeyse yedik ya. 1000 doları yedik ve buradan ben harbiden eldiven almam lazım. Ne alsak? Kan Crimson Web alacağım. Kırmızı bu güzel ya. Sol diyeceğim. Tekrar sol diyeceğim. Geldi. Gitme. Güzel. Güzel. Eldivenimizi çektik arkadaşlar. Eldivenimizi de çektik. Ne kaldı şimdi? M4 çektik. AK çektik. Tiger Tooth çektik bir tane bıçak. Bir tane eldiven çektik. Bir Deagle çeksek mi? Deagle çekelim. AP var, dur. Pardon, unuttum. AP'yi unuttum. Pardon, niye Deagle olmadı?
Deagle'dan önce bence bir AWP çekelim biz. Deagle'ı sonra çekeriz. AWP Oni Taiji çekebiliriz. Bir buçuk iste bakayım. Wildfire var. Asimov mu çeksek? Prince Stream çekelim ya. Bence Prince Stream çok istiyorum şu an. Çünkü M4'te alamadım. Sağ mı sol mu orası çok sıkıntı bir soru ya. Sağ demek istiyorum. Ve gitti. Şaka gibi. Şaka gibi geliyor ama gitti. Cidden şaka gibi geliyor ama gitti. Sol gelecek. Bu sefer sağ gelirse çıldırırım bu arada. Orada ver onu. Heh. Güzel. Prince Stream'i de almış olduk. Güzel. Az önceki bıçağın karını toparladık. Eldiven, AWP, Fuel Injector AK, Tiger Tooth ve M4 A1'e çektik. Ne kaldı? Deagle kaldı. Bari şu 518'de Deagle alalım. Bir tane de A4 çekeriz belki para olursa. Glock çekmeyeceğim ya. Glock ihtiyacım çok yok. Glock gerek yok kanka. Bence Glock gerek yok. Bu neymiş böyle ya? Çok kötü bir kasa. Bir tane daha mı bıçak patlatsak acaba? Bıçak patlatıp oradan güzel bir şey verse bıçak aslında. Vermiyor ama işte. Bak. Al ultraviyoleti bir tarafına koy kardeşim. Al ultraviyoleti bir tarafına koy yani. 100 dolarımız yiyorsun burada cidden şaka gibi ya. Şimdi ne alacaktık? A4 mi alsak? Glow desen mi alsak? A4 almak istiyorum ya. M4 A4 alacağım ya. Ne alsak? Ne alabiliriz arkadaşlar? Asimov çekelim ya. StatTrak VS çekelim. Yüzde solla %55'e sol dedim. Cidden gitti ya. Şaka gibisin. Ben bu şeyden bir de oynamak istemiyorum. Ben o M4'ü çekeceğim ama. Çekeceğim deyip batacağız zaten, öyle oluyor. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapacağım. 3 tane yollayacağım. Burada ne var? 537'lik var. 109'luk var. 47'lik var. 100 dolarlık. Kötü mü ya buradaki desenler?
Yani bakacağız artık. Evet, bok çıkarttı. Bok verdi. 50 dolar. Sat. Bir tane daha Joker mod açmak istiyorum ben. Güzel bir kasaya. Güzel bir kasaya Joker açmak istiyorum. Burada Glock Fade olması lazım. Glock Fade gösteriyordu ekranda. Glock Fade nerede kanka? Şaka mısın sen? Şaka mısın kardeş? Cidden şaka mısın? Şakaysan söyle. Neyse, sıkıntı yok. Asiimov'dan açalım. Şu Asiimov'un Joker'ini açacağım. %80 oldu lan, bu nasıl oldu? 299 oldu. Oha. Lan zaten desen şey anasını satayım. Mal mı bu oyun? 1.33'lük fura diyor. Bu neymiş? 270. Tam bundan aç baba. İki tane Joker. 189 ne kanka, abarttın sen de ya. Cidden abarttın he. Oğlum bu neymiş böyle ya? Ben bundan normal açmak istiyorum. 3 tane. 4 tane. Gönder. Ne verdi? Yukarıdan Filistin'e kaysan reis güzel olacak. Neyse arkadaşlar, ben burada bırakıyorum videoyu. 191'de kalsın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi 1 dolar alabilirsiniz aşağıdan linkimle gelip.